Merhaba arkadaşlar. Hacer'le Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben sizler sayesinde iyiyim. Güzel yorumlarınız, talepleriniz, beğenileriniz, takipleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bana Instagram hesabımdan hcrer06'dan ulaşabilirsiniz. Haftalık ücretsiz kahve çekilişimiz var. YouTube kanalım için ise 1000 kişi olduktan sonra tekrardan gene bir çekiliş yapacağız arkadaşlar. Bununla birlikte YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan haberdar olmuş olacaksınız. Bugün de kahvemi sizler için içtim. Sizler adına niyetlendim. Sizler de hadi güzel dileklerde, niyetlerinizde bulunun. Bakalım bugün fincanımız bize neler söyleyecek. Hep beraber dinleyelim. Öncelikle fincanımızın dışına bakalım. Fincanımızın dışında istemediğimiz bir gelenimiz var. Kısa bir süreli bir gelim olacak. Bununla birlikte gözyaşımız artık dışarıya akmış. Bu ne demektir? Ferahlayacağız artık bir şeyleri hani sürekli ağlayıp bunalıyoruz ya. İşte onları ağlayıp bunalıp bir şekilde atacağız. Çünkü bu bizim rahatlama yöntemimiz. Bununla birlikte çok ikiyüzlü demeyelim de artık fesat, ya nasıl anlatılır bu? Nabza göre şerbet veren birisi var. Fincanınızın dışında, hanenizde. Bu insana dikkat edin. Siz de kim olduğunu biliyorsunuz. Yakınınız, sırlarınızı veriyorsunuz. Bununla konuşurken dikkat edin. Bugün size sen iyisin, hiçbir sıkıntı yok diyor. Yarın gelip başkası için aynısını söyleyecek. O yüzden o insanla mesafenizi oldukça koruyun. Bununla birlikte dışarıya yolları kapamışsınız. Plan proje var. Gideriz, yaparız, ederiz. Aslında sizin de en sevmediğiniz ama insanları oyalamak için söylediğiniz kelimeler. Nasip, kısmet olursa bakarız gibi söylemler var. Ama gitmek için hiçbir şekilde hareket, hiçbir şekilde enerji yok arkadaşlar. Gözyaşları görüyorum ama bu gözyaşları ferahlamanın ardından gelen mutluluk gözyaşı. Sonunda beklenen, istenilen dilek oluyor arkadaşlar. Çok da ferah bir şekilde. Bir tane dileğimiz var. Bu bir tane dileğimizin olması için elimizden geleni yaptığımıza emin miyiz? İlk sorun bu. Bazı şeylerden eminsiniz, tamam, gerisini boş verin. Ama hani şimdi hiçbir şey yapmıyorsun. Yani dualar bile tevekkülle gerçekleşir. Sen sadece oturuyorsun. Hayırlısı ya, nasip olursa diyorsan kusura bakma da bu dileklerin, isteklerin olmuyorsa, sen de bir şey yapmıyorsan demek ki bir problem var. O yüzden bu gibi sorunlarda neden istediğimiz olmuyor gibi sorularında soruyu ilk önce kendimize soralım arkadaşlar. Biriyle kavuşmamız var. Uzun boylu bir adam görüyorum. Kısa boylu, Tam göğsüne gelecek şekilde bir kadın görüyorum. İkisinin sarıldığını görüyorum. Şimdi fala genel olarak baktığım için siz kendinize göre yorumlayabilirsiniz. Bunu da açıklık getireyim. Burada bir sarılma, bir kavuşma var. Lakin erkeğin aklında bir plan var, iş planı. Bazı şeyleri halletmesi gerekiyor. Halletmeden yol almak, işte bir şeyler yapmak, yeni bir hayata adım atmak istemiyor. Kararsız bazı şeylerde. Zaten bu adam ailesinden de çevresinden de destek gören bir insan değil. Sürekli böyle dışlanmış, işte kaşıyla olsun, gözüyle olsun, işiyle, oturmasıyla, kalkmasıyla dışlanmış bir insan var. Bu da hiçbir şeyi size anlatmıyor, anlatmak istemiyor daha doğrusu. Kendini böbürlenerek yüksekte gösteriyor ama siz her şeyin farkındasınız. Bununla beraber valizleri almış bir yere giden ailede bir büyük görüyorum. Toplu, kilolu bir erkek. Yanında birisi daha gidiyor. Bir yere gidim var. Ya birileri gidiyor. Bununla birlikte 9 sayısı görüyorum arkadaşlar. Ama ayın 9'u işte isterseniz 9. ay diye düşünün. Ama bana göre 9. ay uzun bir vade. Çünkü olabilecek dilek küçük bir dilek. Ve çok çabuk olmasını istiyorsunuz. Bununla birlikte uzak durmanız gereken bir kadın görüyorum. Vücut hatları çok belirgin, sporunu yapıyor ya da vücudu dinç, iyi bakıyor kendine, saçları uzun. Bu kadının hayatınıza girip çıkan bir adamla ya da hayatınızda bulunan adamla bir alakası var. Mümkünse uzak durun arkadaşlar. Çünkü bir tartışmaya dönebilir. Bununla birlikte bir kavga var. Bakın tartışma demiyorum, bir kavga var. Lütfen bazı kavgalardan uzak durun. Tamam, hakkınızı arayın, güzel tartışın. Birbirinizle diyalog halinde de olabilirsiniz. Ama insanlara çok fazla güvenip o tartışmalara girmeyin. Arada kalan siz olacaksınız. Bununla birlikte arkadaşlar bir murat görüyorum. Atınız şaha kalkmış. Bakın hemen şurada göstereceğim bu atın kafası. Bununla birlikte üstünde iki kişi var. Bu murat nedir? Biriyle bir evlilik ya da birleşme, bir teklif düşünüyorsunuz ve atınız şaha kalkmış. Lakin şöyle bir şey, üzgünüm ama evleneceğiniz kişi ya da hayal kurduğunuz kişinin lütfen kendinden birazcık az mı diyeyim, fazla mı diyeyim, ailesini de göz önünde bulundurun arkadaşlar. Sizin yapınıza uyacak mı, sizinle bir sorunu olacak mı ailesinin? Çünkü istenmeyen kişi oluyorsunuz.
Erkek ya da hiç kadın fark etmez. İstenmeyen kişi olmanızın sebebi ise size olan güvensizlik. İnsanların kafasında başka bir plan varsa siz B planına düşersiniz. Çok da güzel B planına düşmüşsünüz yani. Nedeni ise sallıyorum Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma. Aklında başka biri vardır da sen denk gelmişsindir. İşte kızın gönlü kaymış, oğlun gönlü kaymış ama anne ve babanın ya da hiç fark etmez kuzen, yeğen, herhangi bir şekilde birinin aklında başka biri vardır. Size de ikinci plan düşmüştür. Bununla birlikte geçmişte olan bir acınızı görüyorum arkadaşlar. Geçmişteki acı nedir? Yapamamışsınız. Bazı şeyler olmamış. İstediğiniz gibi olmamış. 40 dereden su getirmişsiniz de gene de yaranamamışsınız bir insana. Bir arkadaşınızla barışacaksınız. Geçmişten geliyor. Benim nacizane fikrimi sorarsanız barışmayın. Çünkü sizi tekrardan kıracak. Alırım başıma giderim. Gerçekten başınızı alıp gitmek istediğiniz bir olay görüyorum. Yalnız karşınızda birisi duracak. Sizi engelleyen bir durum var. Yeğeniniz olabilir, çocuğunuz olabilir, en yakın arkadaşınız, anneniz, babanız, artık hangisinin yerine koyuyorsunuz önünüze dikilecek. Dur bir kendine gel diyecek. Çekilmeyen bir insansınız. Sevilmemenizin nedeni aslında yaptığınız iyilikler arkadaşlar. Bu arada çok yakın arkadaşınızın bir evlenme teklifine ya da bir kutlamasına eşlik etmek zorunda kalacaksınız. İstemeyeceksiniz. Altıncı hissiniz güçlü. Güçlü olduğu gibi bazı olayları da sezebiliyorsunuz. Hani şey diyorsun, aptal değilim biliyorum. Bu karşıdaki iki kişi var şimdi. Adamla kadın. Bu adamın bir baltaya sap olmayacağını biliyorsunuz ama kızı da sevdiğiniz için arkadaşınız hiçbir şey diyemiyorsunuz. Bırakın yaşasın görsün. Herkesin malasını sürmek zorunda değilsiniz. Biriyle öpüşme sahnesi var arkadaşlar. Bildiğin sarılıp öpüşüp kokluyorsunuz. Öyle özlemişsiniz. Bu iki şey demek. Ya gerçekten birini özlediniz ya da gerçekten sarılıp öpüşeceğiniz, hasret gidereceğiniz birisi var. Bununla birlikte yolculuk var. Bu yolculuklar aile içerisinde. Sizle hiçbir alakası yok ama sizi neden etkiliyor bu yolculuklar? Çünkü rahatsız edilmeyi sevmiyorsunuz. Düzeninizin bozulmasını sevmiyorsunuz. Sürekli zaten huzur peşinde, sağlık, düzen peşinde koşan bir insansınız. Lakin bunlar bir türlü bir araya gelip de olmuyor. Bir sevinç var, bir bebek sevinci. Hani bir bebeği havaya atar mutlu olursun ya. Heh, işte öyle sevinen bir insan var. Bir de siz bir olayı örtbas etmeye çalışıyorsunuz. Nedenini bilmiyorum. Kimdir, nedir, nasıldır bilemem ama bir olayı yakın arkadaşınız ya da kardeşinizi korumak için örtbas ediyorsunuz. Suçlu siz olursunuz. Benden size tavsiye. Herkes bırakın, her koyun kendi bacağından asılır. Bununla birlikte Küçük bir yılan görüyorum hanenin başucunda. Akrabalarınızdan biri sizin dedikodunuzu yaptığı yetmiyor, hanenize bir kötülük yapacak. Bununla birlikte sizi de etkileyecek bu. Bakın, hiçbir zaman dediğimi yanlış anlamayın. Kim ne derse desin siz hayatınıza bakın. Aa, Ahmet'in işte oğlu güzelmiş, işte Fatma'nın kızı çok iyiymiş, şu da buna bunu yapmış. Onlar, onların hayatı. Sizin hayatınız çok farklı. Okul okuyorsanız hayatınıza, okulunuza. İşiniz varsa işinize bakacaksınız. Mecburiyetten yaptığınız bazı şeyler artık geçiyor. Bakın, gökyüzü olayları yüzünden insanların genelde ruh hali bu aralar negatif. Sıkıldım, bunaldım, ölüyorum, olmayacak mı, düzelmeyecek mi, kendimden nefret ediyorum gibi söylemlere dönebilir. Bunun nedeni gökyüzü olayları. Herkesin yıldızı yüksekse bile birazcık geçişi düşük olanların zaten Allah yardımcısı olsun. O yüzden yıldızınızın düşmesi, kendinizi kötü hissetmeniz gayet normal. Bununla birlikte bir tane yolunuz var. İki yerden paranız geliyor. Bu paraların gelip gideceği yer belli ama elinizde tutmanızı tavsiye ediyorum. Aniden başınıza ağrı giriyor. Midenize kramplar giriyor. Çok düşünmekten oluyor bunlar. Pardon da bu dünya Sultan Süleyman'a kalmadı. Sen derdi tasayı çekince sana mı kalacak? Kalmaz. Gelin şimdi tabağımıza bakalım. Kalbiniz yarım kalmış arkadaşlar. Tabağımızda bir yarım kalmışlık var. Dileğimiz duruyor. Olmayacakmış gibi gözüküyor. Ama iki aşamada gerçekleşecek bu dilekler arkadaşlar. Bununla birlikte dilekte bir insanın gerçekten kötü değil de hak ettiğini yaşamasını istiyorsunuz. Merak etmeyin. Zamanı gelince herkes yaşattığını yaşayacak. Bununla birlikte fincanımızda, hanemizde ufak bir tartışma var. Bu tartışma bizi birazcık tedirgin edecek. Her zaman olan şeyler ama siz kendinizi zaten bunu alıştırmışsınız. Sizi zirvede görüyorum. Bütün her şeyi bırakacaksınız. Onca yaşadığınıza rağmen bir kurt köpeği var. Önünüzü açacak. Bir dostlukta dostunuzdan yardım alacaksınız ve zirveye ulaşacaksınız. Hiç merak etmeyin. Onca yaşadığınız sıkıntıda karşılığını alacaksınız. Sinsi bir köpek var. Bu köpek de düşmanınız demek. Etrafınızda küçük küçük yılanlarınız var ama bunlar dedikodudan ileriye gitmiyor. Tekrardan dediğimi yanlış anlamayın. Bırakın geçmiştekiler geçmişte kalsın. Ay çok güzel diyorsun ama işte geçmişte kalıyor mu? Kalmıyor. Sen kurcalarsan geçmişte kalmaz. Hiç kusura bakma. Elini tutmak isteyen birisi var. Eğer izin verirsen o senin elini tutup yeni bir şeylere başlayacaksınız. İsminde ya da baş harfinde V harfi olan birisi var. Ailede onunla bir konuşmam var. Kan bağında olabilir. Çok da samimi görmüyorum. Ama herkese yardım etmeye çalışırken tekrardan söylüyorum. Bunu çoğu kez söylüyorum. Kendini unutma. Lütfen kendine zaman tanı. El ele tutuştuğun fırsat verirsen Yani izin verirsen gerçekten olacak birisi var. Sen geçmiştekini istiyorsun ama bence geleceğe bak istiyorsan. Evet arkadaşlar, bugünlük falımız bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Son olarak bana Instagram hesabım hcrer06'dan ulaşabilirsiniz. Haftalık çekilişlerimiz var. Pazartesi günü başlayıp cumartesi günü açıklanıyor. Pazar günleri bakıyorum. Bununla birlikte YouTube kanalımda 1000 kişi olduğumuzda tekrardan çekiliş yapacağız. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Güzel yorumlarınızı, eleştirilerinizi bekliyorum. Bununla birlikte son olarak fala inanma, Hacer'e inan der. Hepinize iyi günler, hatta iyi akşamlar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Unutmayın. Siz varsanız hayat devam ediyor.